TeknoBET kanalından herkese merhabalar. Bugün Samsung'un Odyssey serisinden C R G dokuz modelini inceleyeceğiz ve kutu açılışını yapacağız. Bu model kırk dokuz inçlik devasa bir monitör, zaten görebiliyorsunuzdur arka planda e, sığmadığı için yerde koşu bandı da gözüküyor. Hemen hemen kutusu aynı boyutta. Genel olarak kutu bu şekilde büyük bir koliyle geldi. Koli içeriğine baktığımızda işte Dual Q H D ekran olduğu, Q L E D olduğunu gösteriyor. yüz yirmi hertzlik bir yenileme hızı olduğundan bahsedilmiş. A M D FreeSync teknolojisinden bahsediliyor. Low input lag olduğu, yani yaklaşık dört milisaniyeydi yanlış hatırlamıyorsam, bunu gösteriyor. otuz ikiye dokuz bir curved ekran olduğundan e, bahsedilmiş. E, enerji sınıfı olarak yan kenarda kalıyor ama G, yani en düşük seviyede, yani bayağı bir enerji tüketiyor aslında. Daha sonraki konuları zaten kurulumu yaptıktan sonra ekran açtığımızda inceleriz. Kutu açılışıyla başlayalım. Şöyle kutunun kolinin bandını kestik. Şöyle açtığım zaman şu şekilde bir köpükle karşılaşıyorum. Bu köpük zaten e, muhtemelen ekranı korumak için sağlanmış, son derece dayanıklı duruyor. Şöyle köpüğü kaldıralım. Şöyle köpüğü kaldırdığım zaman zaten ekran direkt ortaya çıktı aslında. Ekranı gördüğünüz gibi neredeyse kolinin tamamını kaplamış bir vaziyette. Ee, ekranı kaldırdığımda da altında neler var birlikte göreceğiz. Evet, ekranı aldım. Ekranın yine altında yine bir köpük kullanılmış. Koruma amaçlı bu köpüğü de kaldırıyorum.
Köpüğü kaldırdığımda en altta da e, malzemeleri görebiliyorum. E, şu şekilde bir e, oturtmak için aslında üzerine o aparatımız var. Bunun yükseltisini sağlayan şöyle bir parçamız mevcut. Şöyle monitörün arka tarafında kabloları taktıktan sonra gizlediğimiz bir parça geliyor. Bu da bağlantısının yapıldığı yerin şeyi, açınca zaten paketi görüyor olacağız. Son olarak da şöyle nasıl kurulacağını bildiren bir kılavuzumuz var. Bunun haricinde şöyle enerji sınıfını vesaire gösteren bir yapışkanımız var. Burasında <clears throat> boyutlarından bahsedilmiş. beş bin yüz yirmiye bin dört yüz kırk piksel olarak köşeden köşeye yüz yirmi dört santim, yani kırk dokuz inçe tekabül ediyor. Çıkan bu kutu içerisinde de aksesuar kitlerimiz var. Hemen açalım bakalım neler varmış burada da. Şöyle yine hızlı kurulum guide'ı var. Ee, garanti belgesi vesaire de burada sanıyorum. Onun haricinde yine burada kapak tarzı bir şeyler var ve alt tarafta ise kablolar var. Bu kablolara şimdi birazdan birlikte bakalım şu kutudan kurtulduktan sonra. Evet arkadaşlar, parçaları masanın üstüne koydum. Şimdi tek tek parçaları açacağım, göstereceğim nasıl olduklarını. Öncelikle şu ayaklıktan başlıyorum. Evet, ayaklık şöyle son derece şık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şöyle göstermiş olayım. Bunu kenara ayırıyorum. Sonra aslında ayaklığın üstüne takacağımız parça, yani asıl monitör taşıyacak parça, bunun açılışını yapalım. Evet, bu parça da şu şekilde karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şurasında bir kulaklık asma yeri var. Deminki ayaklığın üzerine monte edeceğiz. Bu arada yükseklik ayarlı ve şu şekilde yaptığımızda burada e, muhtemelen kabloları geçirebileceğimiz vesaire ya da bakımını yapabileceğimiz bir yer olarak karşımıza çıkıyor. Sonrasında şöyle küçük bir parçadan bahsetmiştim. Bunu da hemen açalım. Evet, şöyle bir parça karşımıza çıktı. Bu da muhtemelen monitörün arkada, yani deminki yere monteledikten sonra dış kapak olarak burası karşımıza çıkacak. Evet, sırada bu parçamız var. Bu parçamızda dediğim gibi monitörün arkasında H D M I vesaire bağlantılarını taktıktan sonra, e, kapatma, kapağı kapatmamız, yani aslında kapağı, e, zaten takınca da daha net görürüz.
Şöyle bir yapısı var bunun da. Son olarak kutunun içerisinden neler çıkıyor buna bakalım. İnternette genelde merak edilenler bunlar oluyor. Hangi kablolarla geliyor vesaire şeklinde. Şöyle demir bir parça gelmiş. Bu duvara monte aparatı diyebiliyorum. Onun haricinde içerisinden çıkan şeylere baktığımız zaman şöyle ucunu açayım. DisplayPort kablosu çıktı bir adet. Bir adet güç kablosu. Bir adet veri aktarımı için kullanılan sanıyorum kablo. Ve son olarak da sanıyorum H D M I, aynen H D M I çıktı. Yani bir adet DisplayPort, bir adet H D M I kablo, güç kablosu ve veri aktarım kablosu tarzı bir bağlantı şeyi çıktı. Genel olarak baktığımda içerikler bu şekilde. Dilerseniz monitöre doğru geçelim, monitörü açalım. Evet, monitörümüzün üzerindeki ambalajı da çıkartalım dilerseniz. Görmüş olduğunuz gibi monitör henüz monte etmeden şu şekilde duruyor. Benim bu masam yüz otuz sekiz santim. Monitör de hemen hemen yüz yirmi iki yüz yirmi üç santim geliyor. Neredeyse bütün masayı kaplıyor yani. Evet arkadaşlar, ayağını monteledim. Yani montelerken maalesef çekemedim çünkü çok ağır bir cihaz. Neredeyse bu ekran sadece on bir on iki kilo, artı şu kısımda üç dört kilo, on dört on beş kiloya geliyor. E, fakat monteleme aşamalarını şöyle özetleyebilirim. Şuralara baktığımızda şu çıkan bağlantı elemanında zaten üzerinde vidalarıyla geliyor. Şu vidaları, e, yerine oturtup daha sonra sıkıyorsunuz ve şu alt tarafta bulunan ayağı da, bunun da altında iki tane vida var. O vidaları da buna sıkıp montelemesini yapıyorsunuz. Onun haricinde bir durum söz konusu değil. Evet arkadaşlar, şu an bu şekilde gözüküyor. Arka tarafına kablo bağlantılarını yapıyorum. H D M I, DisplayPort, güç kablosu vesaire, onları taktım. Daha sonrasında kapağını vesaire takıp kablolama işlemini yapıp bilgisayara bağlayacağım ilgili uçlarını. Bu işlemleri yaptıktan sonra tekrar bakıyor oluruz.
Evet arkadaşlar, kablolamaları yaptım. Bilgisayarıma bağladım ve çalıştırdım. Şu anda e, setup'ım hazır. Bu şekilde gözüküyor. Yani gördüğünüz gibi bütün ekranı kaplıyor. Renkleri vesaire çok canlı. E, hiçbir sıkıntı yok. Şöyle benim kullandığım setup'ta üstte bir de otuz dört inçlik Mi monitörüm var. Xiaomi'nin otuz dört inçlik bir curved monitörü. Yani yanında neredeyse yavrusu gibi durdu, öyle öyle söyleyebilirim. Renkler vesaire son derece canlı söylediğim gibi. Dilerseniz monitör ayarlarına birlikte bir göz gezdirelim. Monitörün ayarlarını yapabilmek için şu şekilde ekranın altında şöyle e, düğmeler var. Şu sağ taraftaki aslında şurası e, ana kontrolleri yaptığımız yer. Örneğin şöyle gösterebilirim. Bastığımda e, direkt burada hangi source'tan aldığı menüler, işte kapatıp açma e, ve P B B aslında hani farklı source'lardan, yani iki kaynaktan monitör ekran gösterebiliyor. E, onun ayarlamalarını vesaire yapabiliyoruz. Örneğin menüden başlayacak olursam şöyle menüye bastığımda şöyle bir ekran modu karşıma çıkıyor. Ee, Burada e, anlık değerleri gösteriyor. İşte response time'ı, refresh rate'i nedir, FreeSync açık mı değil mi gibi. Alt tarafta işte oyun modunda neler var, işte yüksek parlaklık, işte virtual aim, hani orta tarafa bir tane imleç gibi bir şey koymamızı sağlıyor ee, gibi. Mesela picture'a geldiğimde burada yine kontrastı, keskinliği ve aydınlığı ayarlayabiliyorum. Eye Saver mod, yani göz koruma modunu açıp kapatabiliyorum. On screen display'de işte burada hangi dilde olacağı vesaire. Sistem özellikleri, burada volume, yani eğer kablo takıp işte kulaklığınızı takıp dinleyebiliyorsunuz vesaire, birçok özelliği var. Burada da genel monitörün kendi özelliklerini gösteriyor aslında. Ee, bu onun haricinde altta belirttiğim diğer düğmeler ise şu işe yarıyor. Bazı hazır modeller yapabiliyorsunuz kendinize. Örneğin oyun modu, işte film modu vesaire. Ee, bunlar sayesinde şey o menülere, modlar arasında kolay geçiş yapabiliyorsunuz. Örneğin birinciye bastığımda şöyle, ikinciye bastığımda şöyle, üçüncüye bastığımda, ben de şu an hepsi aynı, henüz bir ayarlama yapmadım fakat Şu sol tarafta Game Setting bir, iki, üç olduğunu e, görebilirsiniz. Bunları kendiniz ayarlama yapıp e, koyabiliyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Yine bu joystick gibi olan tuş şu işe yarıyor. Bastığınızda deminki gibi seçenekleri çıkartıyor. Fakat sağ sol aşağı yaptığınızda da kısa yol gibi hamleler yapıyor. Örneğin sol tarafa çektiğimde e, volüm özelliğini e, kısa kısıp arttırabiliyorsunuz. Alt kısma çektiğimde ekrana Eye Saver moda sokuyor. E, yani renkleri, parlaklığı biraz öldürüyor. Gözünüzü daha e, az yorması için. Tekrar bastığınızda geri açabiliyorsunuz. Yukarıya doğru ittiğinizde burada kısa yol olarak işte keskinlik, kontrast ve e, parlaklığı arttırabileceğiniz bir mod var. E, son olarak da sağ tarafa doğru çektiğinizde de burası sağ sol e, volume up down oluyor aslında. Bunu söyleyebilirim. Kısa yol olarak da bunlar var. Şimdi örneğin bu P B B'yi tekrar anlatmak istiyorum. Bu P B B dediğimiz şeye bastığımızda burada aslında şeyleri görebiliyoruz. Hangi e, bu monitör daha önce de bahsettiğimiz gibi tam ortadan böldüğümüzde aslında iki monitörün birleşmesi gibi düşünebilirsiniz ve o şekilde davranabiliyor. E, bu P B B modumuz da aslında buna denk geliyor. P B B modunu açık hale getirdiğim zaman ekranın sağında ve solunda aslında farklı içerikler gösterebiliyorum. Aslında şu anda şöyle sol tarafım benim şu anki, e, bilgisayarıma bağlı oldu. Sağ tarafına ise örneğin şu an DisplayPort'tan bağlıyım. H D M I'dan farklı bir kaynak bağladığımda sağ tarafta bu ekranı, e, farklı aslında diğer bağladığım bilgisayarın ekranını, e, rahatlıkla bir şekilde görebiliyorum. E, bu da aynı anda aslında özellikle klavyeniz ve mouse'unuz da elverişliyse, e, mesela benimki M X serisi tek tuşla farklı source'lara geçebiliyorum. Aynı anda iki cihazı kolaylıkla yönetmenize sahip oluyor. Bu ekranı ikiye böldüğümüzde de aslında iki tane yirmi yedi inçlik ekran varmış gibi davranıyor. E, ve son derece yeterli. Hani sadece şu sol tarafa bile baktığımda gerçekten hani kullanışlı büyük bir ekran görebiliyorum karşımda. Bunu da bahsetmiş olayım. Tekrardan bu moddan çıkmak istersek yapmanız gereken şey yine P B B tarafına gelip, e, burada P B B modunu off yaparak aktivitesini kaldırmak, e, oluyor. Bunu yaptığınızda yaklaşık bir iki üç saniye içinde ekran tekrardan eski haline dönüyor. Yine burada aynı şeyleri, e, Nasıl diyeyim, P B B modunu şöyle aspect ratio'larını vesaire değiştirebiliyorsunuz. İşte ekran birde hangi input source'unu kullanacağınız, ekran ikide hangi input source'unu kullanacağınızı, işte hangi ekrandan müziği duymak istediğinizi vesaire burada seçebiliyorsunuz. Ekran içinde dahili bir hoparlör yok bildiğim kadarıyla. Bağlantı noktasında bir jack girişi tarzı bir şey var. Oraya kulaklığınızı takıp hangi source'tan gelip gelmediğine göre müziği duyabiliyorsunuz. Aslında ekran tarafında anlatabileceklerim bu kadar. Şöyle göstermiş olayım. Dilerseniz bir tane de örnek oyun açayım. Ek oyunlarda nasıl gözüküyor? Örneğin ben aktif olarak şu an World of Warcraft oynuyorum. Oradan bir görüntü sizle paylaşmış olayım. Bu kısmında özellikle şundan söylemek istedim. Bazı oyunlar desteklemiyor olabilir. Örnek veriyorum, buradaki giriş ekranında ve bu launcher ekranında WoW desteklemiyor bu kadar geniş çözünürlüğü. O yüzden ekran bu şekilde ortalıyor, kalıyor. Fakat hani oyuna girdiğimde birazdan düzelecek, onu da göstereceğim. Bu sebepten hani geniş ekranın dezavantajı her oyun bu genişlikleri, yani bu piksel aralığını desteklemeyebiliyor. Desteklemezse siz de böyle benzer bir görüntüyle karşılaşabilirsiniz. Onu da belirtmek istedim. Eğer oynadığınız spesifik bir oyun varsa ve bu oyun için alacaksanız değer, desteklediği değerlere bakarsanız iyi olur. Evet, mesela şu anda şey yaptım, artık oyuna girdim. Oyun destekliyor, gördüğünüz gibi son derece neredeyse bütün map'i detaylarıyla görebiliyorum geniş bir açıda. Ee, oyun kalitesi de bu şekilde artıyor. Özellikle sağda solda dikkatinizi vermeniz gereken şeyler olduğu zaman e, son derece kullanışlı bir hale geliyor. Mesela kendimde yüklü değil ama internetten sizin için buldum herhangi bir Cyberpunk mesela bu oyun. O oyunda da şu şekilde bir ekran göreceksiniz. Aynı zamanda yine YouTube'dan açtım. YouTube'da da destekleyen videolarda vesaire bu şekilde bir ekran sizi karşılıyor olacak. Bilgilendirme açısından bunu da paylaşmak istedim.